Kitap sever dostlar. Şimdi aldığım bazı kitapları hızlıca okudum. Aralık ayında okuduğum kitapları söyleyeyim. Gerçi kitaplar dedik ama ağırlıklı olarak manga. Şimdi şu yeni aldığım mangayı hemen okudum zaten. Jujutsu Kaisen diye. Çok değişik. Hani devam eder miyim bilmiyorum. Onu söyleyeyim. Hani çok sevdim dediğim, tamam mangayı seviyorum. Mangadır, animedir, çizgi romandır. Bu tarz şeyleri seviyorum ben. Okumasını, izlemesini. Ama şey hani yani devam edip etmeme konusunda yani fena değil. Böyle hani biraz bana şey hatırlattı. Şu şeyde görünce daha şu elinde dil, diş falan gözüküyor karakterin. Bunlar böyle fantastik, lanet manet işte bir şeyler avlıyorlar galiba. Bunu görür görmez benim aklıma şey geldi. Eskiden bir animasyon vardı. İzlediğinizi bilmiyorum ama Vampire Hunter D diye böyle eli konuşuyordu. Bir vampirdi. Blade gibi düşünün. Hani Blade gibi değil de Blade gibi düşünün. Bir vampir var. Vampirleri falan kötü işte şeyleri avlıyor karakterleri. O tarz bir şeydi. Sanki böyle ondan esinlenmiş gibi geldi ama hani bir şey demiyorum. Esinlenmiştir, esinlenmemiştir. Hani bana öyle geldi. Benim öznel fikrim. Devam edip etmeme konusunda dediğim gibi hani çok manga okumak isterim. Bir şey bulamam. Alabilirim. Yani şey gibi aynı. Fairy Tail gibi mesela. Onu çok şey yapamadım. Onu da sevmedim. Bir tane aldım. Bıraktım mesela. Hemen dediğim gibi Aralık ayında alışveriş yaptım. Kitaplardan Red Kit'i görür görmez aldım. Açıkçası hiç aklımda bile yoktu. Böyle şansa yeni çıkanlar falan diye ararken Yapı Kredi yayınlarından gölgesinden hızlı silah çeken kovboyumuz. Eskiden biz çocukken hani zaten bunlar vardı. İşte He-Man vardı, bu vardı. Uzay Şerifi diye bir şey vardı. Hala böyle izlemeye çalışırım. He-Man'in falan Türkçesi vardı. Uzay Şerifi'nin falan çok yok. Yani çizgi roman sevenlere özellikle geçmiş hani yeni nesile bir şey diyemem. Manga okuyanlar şey, sever sevmez. Hani Red Kit böyle benim gibi eskiden izlediyseniz hani bir tane bulunsun diye aldım. Devam eder miyim? Bayağı bir var zaten şurada. Arkada listesi de var. Hani galiba Yapı Kredi, evet, Yapı Kredi yayınlarındaki Red Kit'ler diye başlık atmışlar. 31 tane varmış. Ben de şansı aldığım kitapta sonuncuymuş. 31. Kitap diyorum artık. Çizgi roman diyeyim buna, ne diyeyim. Cingöz Recai dediğim gibi Aralık ayında yaptım. Mişon Definesi. Yani biraz şey gibi dediğim gibi Tanzimat döneminde veya işte sonraki eserlerde biraz şeydi böyle biliyorsunuz hani bir esinlenme aşırı derecede vardı. Yani okur okumaz önce bunu okumadım tabii ki. Önce hangisi de önce çıktı bir şey demiyorum ama hani Arsène Lupin önce okuduğum için yani Arsène Lupin tarzında bir kitap. Yani Arsène Lupin'i sevdiyseniz ve bunu okumadıysanız Arsène Lupin'i sevdiyseniz tavsiye ediyorum, öyle söyleyeyim. Garry Kasparov'un, o da Aralık ayında aldığım kitaplardan Satranç öğreniyorum. Dediğim gibi temel düzeyde, orta düzeyde biraz yakın. Benim gibi böyle satrancı yeni başladıysanız, geliştirmeye çalışıyorsanız dediğim gibi satrançla alakalı her şeyi öğrenmeye çalışıyorum. Burada da temel düzeyde ağırlıklı. Yani benim şey kısım. Son orta düzeyde böyle çatal nedir işte hani bazı satranç hamleleri geçerken alma. İşte burada taktik oyunlardan falan böyle görseller, şöyle görseller vermiş. Nereye göstermiyor gözüküyor mu şöyle yapayım.
Burada oyun son hamleleri falan var. Tavsiye ederim yazdı. Garry Kasparov yazmış. Sonuçta hani bizim dönemimizin satranç şampiyonu. Şu anda Magnus Carlsen'di sanırım dünya şampiyonu. Yani böyle başka isimler ama Kasparov da hala devam ediyor. Hamza Yardımcıoğlu'nun Son Günah diye bir kitabı. O da işte günümüzle alakalı gelecekte. Zaten kitabın şeyinde de dijital devletleşme bedeli, dijital kölelik diye. Hani bu son dönemlerdeki işte bu yok dijital paradır bilmem ne. O tarz şeylerin geçmişten nasıl geldi? İşte bu sermayedir. Bu tarz şeylerden bahsediyor. Bu tarz konuları seviyorsanız dediğim gibi bunu da tavsiye ederim. Zaten ben her zaman söylüyorum. Hani ben böyle tek tür okumuyorum. Polisiye, işte böyle fantastik şeyleri aşırı derecede severim. Mitoloji kesinlikle çok severim. İşte satranç dediğim gibi hani sonuçta kitap okuyan insanlarız yani. Satranç da açıkçası hani önemli şeylerden birisi. Bir dediğim gibi ekstra böyle farklı konuları da okuduğum oluyordur. Aralık ayında okuduğum eserler bunlardı. Videoyu izlediğiniz, buraya kadar izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese sağlıklı ve kitaplı günler dilerim.